Yatırım yüz bir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizlere son derece basit biçimde aslında bir hisse senedi portföyünü nasıl risk bakımından dengelersiniz bunu anlatacağım. Neden bunu anlatacağım? Çünkü aslında e, bu videoyu e, bir gün önce çekmiş bulunuyorum. E, sizin izlediğiniz gün video aslında e, düne ait olacak. E, BIST yüz endeksi arkadaşlar e, on dokuz Eylül tarihinde yüzde beş yirmi altı oranında düştü. E, aslında sağdaki hisse senetlerine baktığınızda bu düşüşten daha fazla düşenler var, daha az düşenler var. Ee, bazı şirketlerin aslında hem yükselişlerde hem de düşüşlerde endeksle birlikte hareket ettiğini görürsünüz. Bazıları ise hiç endekse aslında bakmazlar. Yani endeksin ne kadar düştüğü, ne kadar arttığına bakmazlar. Hisse senetleri kendi hareketlerini yapar. Tabii ki parantez içerisinde şunu unutmamak lazım. BIST yüz dediğimiz arkadaşlar BIST İstanbul, yani dört yüz seksen tane şirket içerisindeki hisse senetlerinin yüz tanesinden oluşuyor. Yani ilk yüz tanesinden oluşuyor. Bu yüz tanesinin aslında hisse senedi değerlerindeki artış bu BIST yüz endeksinin değişimini belirliyor. Yani çoğunlukla biliyorsunuz banka aslında bu endeksi oluşturuyor. Banka şirketleri, daha sonra sanayi şirketleri BIST yüz endeksini oluşturuyor. Temel aslında kriter burada bankalar. Yani bankalar aşağı gidince aslında çoğunlukla BIST yüz endeksi aşağı gidiyor, yukarı gidince yukarı gidiyor. Son dönemde aslında son bir, bir buçuk aydır biliyorsunuz banka endeksinin yükselişiyle yükselen bir endeks vardı. Ve nominal bazda aslında T L bazında tarihi rekorlarını kırdı. Bir haftadan fazla bir süredir de ciddi bir geri çekilme yaşıyoruz. Ee, aslında bu yaşanan geri çekilmenin e, global piyasalarda takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bu hafta Fed haftası. Fed'in işte yetmiş beş baz puan mı yüz baz puan mı faiz arttıracağı konuşuluyor. Dolayısıyla faiz arttığında biliyorsunuz hisse senetleri piyasalarından çıkışlar olur. Son derece normaldir ve biz bunu küresel piyasalarda görüyoruz. BIST yüzü bu kadar aslında negatif ayrıştıran diğer bir unsur biraz Avrupa, e, A B D tarafından aslında bir yaptırım uygulanacak mı e, konuşmaları başladı. Çünkü e, son dönemde özellikle Türkiye'nin biraz daha doğu tarafına yakınlaşması, yani Rusya tarafına yakınlaşması, ardından işte Rusya ödeme sisteminin İş Bankası tarafından yasaklanması gibi konular BIST'in e, pazartesi günü aslında olumsuz, yani diğer gelişmekte olan ülkelere göre olumsuz ayrışmasına fazlasıyla sebep oldu. Şimdi Dönecek olursak aslında neden bu videoyu çekmek istedim? Çünkü aslında yani son dönemde bir hisse senedi portföyü yönetiyorsanız çok fazla volatil hareketler yaşamış olabilirsiniz. Yani çok ciddi sert yukarı hareketler, çok ciddi sert aşağı hareketler endeksle birlikte. Dolayısıyla e, temel aslında bizim finansal olarak, finansal okuryazarlık olarak öğretmek istedim. Yine bir teorik bilgi veriyor olacağım sizlere. Portföyleri yönetirken basit bir kurala dikkat ederiz. Ben aslında bireysel ve amatör yatırımcılar için biraz bundan bahsedeceğim. Son derece basit biçimde bahsedeceğim. Bizler arkadaşlar portföylerin risklerini belli aslında katsayılarla ölçüyoruz. Bunlardan bir tanesi varyans, diğeri de standart sapma. Üçüncüsü aslında en çok kullandıklarımızdan bir tanesi de beta'dır. Ee, aslında beta dediğimiz şeyi de birazdan göstereceğim. Bir hissenin e, yani spesifik bir hissenin aslında ne ölçüde pazarla birlikte hareket ettiğini gösteriyor. Örneğin burada ben sizler, sizlere gösterdiğim şu sıralamada beta'ya göre sıralamadım. Beta'sı yüksek olan arkadaşlar, yani birden yüksek olan şirketler o menkul kıymetin, yani o hissenin aslında e, BIST yüz endeksiyle pazarla, yani endeks demek daha belki çok doğru olmayabilir, pazarla birlikte hareket ettiğini gösteriyor. Dolayısıyla bizim aslında e, bir portföyümüz varsa, mesela on tane hisse senedinden oluşan bir portföyümüz olduğunu düşünelim. Şimdi biz portföy, mesela dengeli bir portföy dediğimizde insanlar bir sepet oluşturun dediğimizde on tane şirketi karma çorman atıyor. Ben bir sepet oluşturdum mesela diyor. Sepet arkadaşlar böyle oluşturmaz. Mesela sadece aslında riski belli, standart sapması aslında belli bir oranda, yani mesela birin üstünde bir varlıkları bir sepete koyduğunuzda çok riskli duruma gelirsiniz. Yani endeksle sürekli hareket eder. Ya da sadece mesela betası birden düşük olan, yani piyasayla birlikte hareket etmeyen çok daha mesela sığ hisselerde bunu görürüz. Bir sepete koyduğunuzda bu hisseleri bu sefer de endeksle alakasız, yani endeksle hareketsiz, mesela endeks yükselirken yükselmez, düşerken düşmez, kafasına göre hareket eden bir portföy gelir. Bizim arkadaşlar sizlere anlatırken ya da başka belki kanallarda söyleniyor. Dengeli portföyden kastımız risk ve getiri açısından aslında dengelenmiş portföydür. Bunu yaparken de genellikle yapmanız gereken şey, portföyünüzde eğer diyelim on tane şirket var. Bu on tane şirketin toplam aslında değerine baktığınızda betası ortalama bir civarında olmalı. Örneğin mesela şurada betası birden yüksek olan şirketleri görüyorsunuz. Mesela portföyünüzde diyelim yüzde yirmisi Ereğli, yüzde işte yirmisi Koç Holding ve yüzde onu Sahol ya da Türk Telekom diyelim. Bunların mesela beta'da işte ortalamasını alırsınız ağırlık, ağırlıklandırılmış filmde. Yani yüzde yirmi çarpı işte Ereğli, yüzde yirmi çarpı Koç Holding, yüzde on çarpı Ereğli'ye, Sahol'e alırsınız, özür dilerim. Sonra mesela betası çok daha düşük. Mesela şirketlerde diyelim portföyünüzde var. Migros, Tüpraş ve Çimsa aynı oranda. Yani yirmi yirmi on şeklinde diyelim.
sizin portföyünüze bunlardan koymanız lazım. Yani betası aslında birden yüksek olanlarla betası birden düşük olanları ağırlıklandırılmış biçimde eğer eşitlemeye çalışırsanız portföyünüzü dengelemiş olursunuz. O zaman arkadaşlar ne olur? Siz, siz mesela bugün borsaya baktığınızda borsaya bakın yüzde beş nokta yirmi altı düştü. Ama bazı şirketler hiç etkilenmedi. İşte Deva örneğin bakın yüzde bir bile düşmemiş. İşte Arkim yüzde bir bile düşmemiş. Hemen aşağı geliyoruz. Ancak Ereğli ve Fortoto'nun çok daha endeksle paralel hareket ettiğini görüyorsunuz. Yani yüzde beşe yakın düşüş yaşamış. Örneğin artan şirketler var hiç endeksle alakasız. Dolayısıyla bir endeks hareket ederken endeksten farklı yönde bir hareket varsa burada betası birden düşük aslında bir e, hisse olduğunu söyleyebiliriz. Riskleri dengelenmiş, dengeli bir portföyden kastımız arkadaşlar tam olarak budur. Yani siz portföyünüzü ortadan ikiye böldüğünüzde işte atıyorum elli bin liralık bir portföy olduğunu düşünün. yirmi beş bin lirası aslında toplam hisse senedi varlıklarının mesela betası birden yüksek ya da ortalama işte bir nokta iki ise o zaman diğer yüzde ellisi ile mesela sıfır nokta sekiz gibi bir beta ortalaması yakalamanız lazım ki betayı bir civarında tutarsanız işte ancak o zaman dengelenmiş bir portföy, dengeli bir portföy oluşturmuş oluyorsunuz. O zaman ne oluyor? Bu size ne sağlıyor derseniz borsa yüzde beş düştüğünde arkadaşlar sizin portföyünüz yüzde beş düşmüyor. yüzde üç düşüyor ya da yüzde iki düşüyor. Çıktığında o zaman da şu oluyor. Çıktığında yüzde beş çıktığında yüzde beş çıkmıyor. Tabii ki yüzde üç çıkıyor. Eğer siz risk aslında e, getirin yani risk algınız yüksekse, yani diyorsanız ben hocam yüzde beş çıktığında benim portföyüm yüzde on çıksın, o zaman betası yüksek. Endeksle belki e, hareket eden şirketleri seçeceksiniz. Yani e, sistematik olarak endeksin aslında üzerinde de getiri sağlayabilirler. E, özellikle betası yüksek şirketler. Dolayısıyla e, bu şekilde arkadaşlar portföyünüzü dengeleyebilirsiniz. Beta özeline bakarak. Peki beta'ya nasıl bakacağım derseniz en basit yolu aslında bir hissenin betasını bigpara nokta com sitesinden çok basit biçimde bulabilirsiniz. Örneğin buraya Ereğli ya da herhangi bir hisseyi yazdığınızda şu aşağıya geldiğinizde size beta değerini gösteriyor. Bakın şu kısımda mouse içerisinde gösteriyorum. Onun dışında buradan yine Google üzerinden ulaşabilirsiniz. Risk ve getiri tablosu şeklinde yazdığınızda bütün şirketlerin arkadaşlar betasına ulaşabilirsiniz. Yani yapmanız gereken şey aslında sahip olduğunuz hisseler hangisi ise portföyde bir bence beta değerine göz atın. Beta değerin ortalaması en azından e, ağırlıklı ortalaması nerelere geliyor? Bir bakarsanız bence risklerin aslında nasıl dengeli bir portföy var mı aslında biraz bunu anlamış olursunuz diye düşünüyorum.
Bu videoda sizlere risk ve getiri kısmında nasıl dengeli bir portföy oluşturur aslında çok basit biçimde bunu anlatmak istedim. Çok teorik bilgilere biliyorsunuz girmemeye çalışıyorum sizleri sıkmamak için. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kısa sürede anlatmaya çalıştım. Herhangi bir sorunuz varsa yorum olarak sorabilirsiniz. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.